Bugün sizlerle birlikte o gün geldi. Cezalı video sizlerle şimdi başlıyor. Evet arkadaşlar, yanımda Ali var. Ali bana cezalar verecek ve eğer bu cezaları yapamazsam Ali bana kostüm veya altında bir şeyler aldıracak. Ali söyle, şimdi hangi etkinlikle hangi karakterle ne yapayım?
Yilung'la tek hesaplaşmada dört kill alamazsan evet cezanı çekersin.
Şey yok. dört kill. Oğlum ama ya bu wasabi var, başka bir karakter önersem Meeple alayım.
Hayır.
Ee, üç kill lütfen.
dört.
dört tamam, neyse arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Evet, pes etmek yok. Ali'ye göstereceğim gününü. O bana bayağı ceza verecek ama pes etmek yok kardeş.
O da bana verecek arkadaşlar.
Evet, diğer iki videoda da bu arada ben Ali'ye vereceğim ceza. Önce yükle başlayayım. Sakin. Sakin olalım. Bismillah. Gitme. Hop. Oğlum ben Jaeyong hiç iyi oynayamıyorum ki ya. Çok kötüyüm ben bu karakter. Şuna vura vura hızlanacağız şimdi. Bismillah. Hayır.
Ve arkadaşlar daha dört kill, daha bir killini bile alamadan yenildi.
Hayır. Ya ama ama harbi bununla olmaz ya.
Şimdi cezamızı çekiyoruz. Basıyoruz.
Oğlum bari önce Süper Ender alır, sonra destansı.
Tamam.
Ya önce Ender ya da Süper Ender lütfen. Tamam, teşekkürler. Aga Süper Ender aldır ya.
Ender alalım.
Ya da yok. Önce tamam destansı al.
Süper Ender
Destansı al lan.
destansı mı?
Al lan.
Tamam, sen istedin bunu.
Ama lütfen güzel bir şey al. Lütfen.
Hmm, bakıyoruz. Yok, bunu beğenmedim. Hmm, Cin sürücü, Surge'ü de beğenmedim.
Oğlum inşallah güzel bir şey seçer ya.
Hmm, hmm, bu olur mu? Ya hiç bu oynamıyorsun.
Evet, hiç oynamıyorum. Muhteşem Semi gözüne dikti. Ali Aras muhteşem Semi alıyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi kaç şeyimiz kaldı?
Hayır, şimdi bir tane daha ceza yapacağım.
O da destansı mı alabiliyor? Yok, destansı alamıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi e, kaç mücevherim kaldı?
Tamam, ben buldum.
Hemen bakıyoruz, durun. Pardon, şuradan giriyorum. Bakalım iki bin yüz otuz bir mücevher.
Ender alabiliyor musun?
Dur bir dakika, Süper Ender alabiliyor muyum?
Ender alamıyorsun.
Süper Ender alamıyorum. Ender alabiliyorum. İki tane.
Tamam.
Tamam, önce şimdi karakter ver.
Sen o yeni kostümle
Dur hemen Sam'i bulayım. Sam de tamam, iyi.
bununla savaş topunda iki gol atamazsan
Ender kostüm.
Evet.
Oğlum iki gol çok.
Olsun.
Aga ya.
Cezalar böyle.
Oğlum çok kötü cezalar veriyorsun. <gasps> Karşı takım çok kötü. Hadi inşallah atarım. Ulti ile hemen kaleye gireceğim. Evet şimdi hemen. Hadi. Ya hayır. Atma. Lütfen atma. Atma. Atma atma ne olur atma lütfen.
Ve cezayı <laughs> şimdiden yiyor.
Ya. Ya ama iki gol ne?
Poyraz cezasını çekecek.
Aga. Aga bari bir gol atayım, bir gol.
Tamam hadi bir gol.
Anasını satayım yine attı ya. Öl öl öl. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi. Ulti hemen ulti.
Bence atamayacaksın.
Hayır. İnşallah atacağım, inşallah atacağım.
Atamayacaksın.
Aga adamlar çok baskılı oynuyor.
Oy oy.
Öldük. Uzaklaştırmam lazım. Hayır atma. Abi lütfen atma. Lütfen atma. Lütfen lütfen. Dur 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 dur. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Atacağım atacağım atacağım. Atacağım ben bunu. Atacağım bu kere. Attım.
Poyraz attı ve cezadan kurtuldu.
Yeah.
Poyraz attı, cezadan kurtuldu.
Attım. Ağlama Ali.
Ağlama ne diyorsun?
Evet.
Tamam, bunu sen istedin.
Tamam. Şimdi hemen cezanı ver.
Ee, Mortis.
Mortis alıyorum hemen. Sen o sırada cezayı ver.
Mortis alıyorsun.
Evet.
Ee, etkinlikler. Ne var? Soygunda
Ya. Soygunda maç mı kazandıracaksın gerçekten?
maç kazandıracağım.
Aga ben seni yapacağım ya. Ya arkadaşlar, siz, arkadaşlar ben bir dahaki videoda bunu çektirmez miyim? Ben bunu öyle acılar yapacağım ki görecek.
Ne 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 ne.
Göreceksin sen oğlum. Yandın.
Yo hey.
He aga karşı takımına bak. Adamlar bana sövecek ya oğlum. Ya Mortis nereden aklına geldi Allah aşkına soygunda ya.
Hiç aklıma geldi.
Oğlum ben ne yapabileceğim ki kasaya?
Ne yapayım? Görev öyle.
Sen seçtiğin bize göre böyle ne yapayım diyor ya.
E sen görev ver dedin.
Bari biraz hasar vereyim.
Ben de. Hayır. O çok kolay olur. Benim şeyim böyle görevim. İstediğin görev, istediğin görevi verebilirsin dedin.
Hiç kolay olmaz oğlum. Neresi çok kolay. Ya o kadar da dedik de bu ne ya? Hadi lan vurun lan.
Sonra ağlama Ali diyordun. Ne oldu?
Aa yeneceğiz galiba he. Güçlüyüz. Bismillahirrahmanirrahim.
Oha, korumayı aldı.
Oğlum oluyor yeni etkinlik. Ali bu arada arkadaşlar bayağıdır oyuna girmiyor. Yeni geldi. Bir iki aydan beri P U B G'de. Hadi ya. Lan hadi. Hadi. Ali sana inat yeneceğim oğlum.
Aynen yani bizim kasaya bak.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Vur vur. Lan oğlum. Lan bizim burada Colt var.
Colt kaçma Colt, saldır Colt. Hadi. Hadi kırmızılar.
Lan vur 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 lan vur.
Yeah.
Yes, yes.
Taret öldü, Taret öldü. Taret öldü.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hayır.
Oy, çok iyi vurdu bu arada.
Hayır ulti çabuk. Saldır saldır. Bir hasar yeme. Ha.
Yes be. Veriyoruz geri. Şimdi
Hemen ver görevini.
alayım ben şöyle.
Arkadaşlar e, Ali görevini verene kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Ali Ender'den kostümünü seçiyor.
Devam. Tam buraya alıyorum.
Aldı.
Verdim gitti.
Şimdi bir maçta.
Son göreve geliyoruz.
Evet.
Çıkalım.
Ali ver görevini.
Şimdi karakterimi seçiyorum.
Söyle.
İn aşağılara biraz bakalım. Ee, en düşük karakterinde.
Ya he, tamam Lumi Lumi iyidir.
En düşük karakterinde. Bak.
Evet.
Biraz zor olabilir. beş kere tekli hesaplaşmada alamazsan.
Oğlum ama beş kilo olmaz bu arada.
Yine geri.
dört.
Hayır, o kadar düşük şeye giriyorsun ama.
Tamam. Oyunun anlamı bu. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Benim beş kilo almam lazım. Almazsam yandım. Hadi inşallah alırım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Video da çok uzadı arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. İleriye sara sara izlersiniz. Bayağı cezalı bir yarışma oldu. Ben Ali'ye çektireceğim bunları. Hiç sevmediğim kostümleri aldı. Çektireceğim. Ben ne güzel yeni sezon kostümlerini alacaktım. Yar gitti ne aldı? Bir dakika dur dur dur. Dur ben bunu öldüm ki. Öldüm ki. Aga adam dalga geç.
Ve daha bir kili bile alamadan. Yine.
Ya ama sen en kötü karakteri alıyorsun ki ya.
Yine. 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 Yine.
Dur hemen şey.
Vay.
Evet arkadaşlar Ali bana bunu alıyormuş.
Arkadaşlar bunu seçti.
Al. Al hadi.
Aldı.
Alacağın şey ya. Ya al al bunu mu aldın ya?
Can'ın en güzel kostümlerini aldı.
Ya. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben bunları Ali'ye çektireceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.